Herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız sevgili L G S iki bin yirmi beş tayfamız? Dinlenebildiniz mi? Enerji toplayabildiniz mi? Çünkü başlıyoruz. yediden sekize geçen sevgili arkadaşım, sana L G S iki bin yirmi beşte feni fulluyor olmayı vaat ediyorum. Sana tüm konu anlatımlarıyla, soru çözümleriyle, M E P tarzı soru çözümleriyle ve püf noktalarıyla birlikte sekizinci sınıf fen bilgisini vaat ediyorum. Konu anlatımlarım başladı. Soft bir şekilde bu yaz giriş yapıyoruz ve sekizinci sınıfa hazır bir şekilde başlıyoruz. Kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açmayı, arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Aşağıda yorumlarda sohbet edelim, paylaşalım. Sizler benim motivasyon kaynağımsınız. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Herkesle sohbet etmeye çalışıyorum. Çünkü çok seviyorum sizinle sohbet etmeyi. Lütfen benimle hayallerinizi, isteklerinizi, hedeflerinizi paylaşın. Yorum bekliyorum sizden. Çünkü pozitif paylaşımlar her zaman motivasyonu yükseltir gençler. Güzel bir sinerji oluşturalım mı, ne dersiniz? Aşağıya hedeflerimizi iki bin yirmi beş L G S için hayallerimizi ve hedeflerimizi yazarak paylaşalım. Kimler hangi liselere gitmek istiyor? Ben çok merak ediyorum açıkçası. Bunlar beni de motive edecek çünkü. Ve kimler L G S iki bin yirmi beşte feni fullleyecek? Kimler yirmide yirmi yapacak? Gençler, aşağıya sadece yirmide yirmi yazıyor olmanız bile benim için yeterli. Hem sizi hem beni motive edecektir. L G S iki bin yirmi beş tayfa için bir önceki videoda eğer izlemediysen yine izleyebilmen için sana linki bırakıyor olacağım. Ee, demiştik ki A B B A tekniğini kullanacağız demiştik. Biraz teknikten bahsetmiştik. Sonra yine demiştik ki bir yol haritası çizeceğiz kendimize demiştik ve bu yol haritasının başına hedefimizi koyacağız demiştik gençler. Hedef olmadan olmaz. Karayı görmezsek yüzemeyiz. Önce bir hedefi belirlememiz gerekiyor. Zaten yorumlardaki o sinerjiyi de o yüzden yakalamak istiyorum aslına bakarsanız. Bir hedefleri bir görmek istiyorum. Hedeflediğiniz liseyi, o böyle önünden geçip geçip dönüp arkaya baktığınız, işte burası dediğiniz, bu sıralarda ben oturacağım, bu lisede ben okuyacağım dediğiniz o liseler var ya, işte onun şöyle güzel bir fotoğrafını bir mantar panoya veya evinizin duvarına böyle sıklıkla gelip geçip görebileceğiniz bir yere bir asın. Bir motto belirleyin kendinize.
Size geri planda destek verecek, sizi bir yıl boyunca motive edecek, böyle beğendiğiniz güzel bir sözü de yapıştırın yanına gitsin. Evet, işte hedefler belirlendi. Öyle ben bir yola bir çıkayım da yolda bir bakarız. Durumuma bir bakarız, netlere bir bakarız, ona göre ayarlarız hocam bir şeyler diyorsanız o iş olmaz. Hedefi baştan koyacaksınız. Çünkü bizim yol haritamızın başında hedefi belirlemek, L G S'ye bir anlam yüklemek ve algımızı açmak var gençler. İşte o algıyı açabilmemiz için, o böyle algımızı yükseltebilmemiz için bizim bir hedefe ihtiyacımız var. L G S bizim için bir şey ifade ediyor olmalı, bir anlamı olmalı. Bunun için de bir hedef olmalı. Videonun ilerleyen e, dakikalarında da size e, birinci dönemle alakalı e, Türkçe, matematik ve fen ile ilgili sarmal olarak devam eden konulardan neleri biliyor olmamız gerekiyor aslında. sekizinci sınıfa hazır başlayabilmek için geçmişten getirmiş olmamız gereken kazanımlar neler? Hangi sınıflardan hangi ünitelerin tekrarını yapmamız gerekiyor diye bir liste vereceğim videonun e, ilerleyen dakikalarında. Sizden o listeyi önünüze alıp bir kendinizi bir check etmenizi isteyeceğim gençler. Bakın sekizinci sınıfa öyle bir bodoslama kafadan bir dalamayız, tamam mı? Eğer bizim gözümüz yüksekteyse, biz derece hedefliyorsak, bizim hayalimizde, bizim hedefimizde iyi bir lise var ise eğer, temelimizi bir sağlam tutmamız lazım, tamam mı? Temel içinde tekrar etmemiz gereken bazı konular var. Daha önümüzde çok uzun zaman var. Bu bir haftalık süre içerisinde, yani Temmuz'un ilk bir iki haftası gibi bu çekleri bir yapalım diyorum. Tamam mı? Kendimizi bir çek edelim. Hangi konuları biliyor olmamız lazımdı? Türkçe, matematik ve fenle ilgili bunların bir üzerinden geçelim. Listeler birazdan geliyor. Gençler, Türkçe ile ilgili yapmanız gereken aslında çok basit. Yapmanız gereken şey paragraf çözmek. Siz paragraf çözdüğünüz zaman bakın ya alt tarafı on beş yirmi tane soru isteyeceğim ben sizden, tamam mı? İçerisinde cümlede anlam da olsun, sözcükte anlam da olsun. Bak şimdi sana söylüyorum, bir ay boyunca her gün en az on beş tane, yirmi tane paragraf çöz, tamam mı? Bu bir ayda çok ciddi bir soru eder. Ve bir ay sonra farkı göreceksin. Görmezsen eğer dön gel bu videoya altına yaz. Sana iddia ediyorum, tamam mı? Okuduğunu anlamak konusunda bu paragrafı çözüyor olmanın sana çok ciddi anlamda faydası olacak. Paragraf çözmek aslında Türkçe çalışmak değildir arkadaşlar. Paragraf çözmek aslında matematikte çalışmak demektir.
Fen de çalışmak demektir. Diğer ara dersleri de çalışıyor olmak demektir. Çünkü olay okuduğunu anlamak, anladığını da yorumlamaktan geçiyor. Çünkü M E B'in şifresi bu gençler. Biz e, okuduğumuzu anlayan, anladığımızı yorumlayabilen çocuklar olmalıyız. Öyle gençler olmalıyız ki o sınavlarda başarılar elde edebilelim. Ve sizden istediğim yanlış analizi yapmanız. Paragraf sorularını çözdükten sonra hangi konuyla ilgili sıklıkla hata yapmışsan bunları belirlemeni istiyorum. Tamam, atıyorum ki bir hafta boyunca paragraf sorularını çözdün ve baktın ki öznel nesnel anlatım sorularında sıkıntı yaşıyorsun. O konuyla ilgili bir sonraki haftaki programına bir ekleme yap. Bir video izle, tamam mı? Güvendiğin bir kanaldan, anlatımını beğendiğin bir hocadan bu konunun anlatımını izle video olarak ve onunla ilgili sorular çöz, programına bunu ekle. Matematikten yine sana tekrar etmen gereken konuları veriyor olacağım. Ee, konu, şimdi öğrenci kendini bilir. Hangi konularda ne kadar eksiğin var sen bunu biliyor olabilirsin, tamam mı? Eğer e, hocam ya zayıfım ben burada diyorsan o konuyla ilgili bak gocunma, tamam mı? Gerekirse altıncı sınıfa beşinci sınıfa geri dön, o konunun videolu anlatımını bir izle, tamam mı? Bu çok fazla zamanını almayacaktır. Bu konuları bir check ediyoruz. Yine fen bilgisinden tekrar etmen gereken şeyler de olacak ama bence bunlara gerek yok. Çünkü o iş bende. Ben fen bilgisini anlatırken zaten sana geçmişten getirmiş olman gereken kazanımlarla birlikte harmanlayarak sunuyor olacağım fen bilgisini. Tamam. Şimdi önümüzdeki haftadan itibaren sekizinci sınıf konularına soft bir şekilde giriş yapacağız. Hedefim üçüncü ünitenin sonuna kadar gelebilmek, Eylül'ün başına kadar. Ee, ama tabii sizlerden de isteğim olacak. Ee, lütfen abone olup e, zili açmayı unutmayın. Çünkü konu anlatımlarını e, kaçırmamanız gerekiyor. Araya arada atlarsanız konu kaldığı yerden devam etmemiş olur çünkü. Hedefimizi belirledik, algımızı açtık, L G S'ye anlamı yükledik, yola çıkmaya hazırız, programımızı yaptık, eksiklerimizi check ettik ve sekizinci sınıfa bomba gibi başlıyoruz gençler. Ve geçiyorum listelere. Listeler geliyor. İkinci dönemin konuları dahil değil. Sadece birinci döneme ait olan konular var. Onları şimdiden tekrar etmenize gerek yok. Ama şu konuların tekrarını bu hafta içerisinde bir yapar, kendinizi bir check ederseniz çok iyi olur.
Türkçe ile başlamak istiyorum. Ben geçmiş yıllardaki E, L G S'de çıkmış Türkçe konularına ait soruların dağılımına baktığımda şunu görüyorum. Sözcükte anlam, cümlede anlam, sözel mantık, görsel okuma, paragrafta anlam. Bakın ben bu soruları topladığım zaman zaten on beş falan yapıyor ya. yirmi tane soru var ve on beş tane soru zaten senin bak buradaki bak bütün bak şu kısmı kapsıyor. Sen zaten paragraf sorusu çözerek eksiğini zaten göreceksin. Her gün on beş on beş paragraf sana eksiklerini görüyor olmanı sağlayacak. Ha, bazı arkadaşlarımız için de e, bunu zaten biliyordur belki bazı arkadaşlarımız. Yani benim ben şu konuda eksiğim var diyordur. O arkadaşlarımız için de şunu söylüyorum. Bak sen gene bu soruları çözmeye devam et, tamam mı? Ama eksiklerinle ilgili bunu net bir şekilde görebiliyorsan da konu tekrarı mutlaka yap. on beş tane soruyu ben ortalama olarak söyledim. Yani sen benim için bir, bir buçuk dakika bir paragraf sorusunu çözmek için yeterli. Ya da zaten sözcükte ve cümlede anlam soruları için daha az zaman geçiriyorum. Ben bunu otuz tane yapacağım günde, yap. Ben bunu yirmi tane yapacağım, yap. Bu sana kalmış. Ama ne yaparsan yap, her gün yine mutlaka bu paragraf sorularını çöz. Tamam mı? Şimdi bak, hedefin yüksekse sen bu yaz döneminde sekizinci sınıf konularına başlamalısın. Ciddi ciddi de bu konularla ilgili soru çözmelisin. Tamam mı? Çünkü bizim gözümüz yükseklerde. Ne yapacağız? Şimdi ben şunu yapacağım. Ağustos ayının sonuna kadar ilk üç üniteyi bitiriyor olmayı hedefliyorum. Tamam mı? Mevsimler ve iklim ünitesi ile ilgili senin geçmişte tekrar etmiş olman gereken yer beşinci sınıfta Güneş, Dünya ve Ay ünitesi olacak. Ama bizim Ay ile işimiz yok. Dünyanın Güneş etrafındaki hareketlerini bir tekrar, kısaca bir tekrar ediyor olmamız yeterli olacak. Bir sonraki videoda ben tekrar edeceğim zaten. İkinci ünite D N A genetik kod. Bak çok büyük bir ünite bu. Çok uzun bir ünite ama çok da zevkli bir ünite. Çocuklar böyle severek dinlerler. Bu konuyla ilgili de biliyor olman gereken şey yedinci sınıftaki hücrenin temel kısımlarını biliyor olman lazım. Biz yedinci sınıfta hücrenin organelleriyle uğraşmıştık. Bölünmelerle uğraşmıştık. Bu yıl çekirdeğin içiyle uğraşacağız. Çekirdeğin içindeki D N A ile uğraşacağız. Bak seni tanıştırıyorum şu anda konularla. Tamam mı?
Basınç ünitesine geldiğimizde de, yani üçüncü üniteye geldiğimizde de biz beşinci sınıftan, altıncı sınıftan ve yedinci sınıftan getirmiş olmamız gereken kazanımlarımız bunlar olacak. Kuvvetin ölçülüyor, nasıl ölçüldüğünü, yoğunluğun ne ifade ettiğini, ağırlık ve ağırlığın ölçülmesinin, hani kütle ve ağırlık arasında fark var diyorduk. Ağırlık diyorduk, yerin bize uyguladığı çekim kuvvetiydi diyorduk gibi tekrarlar var ya, işte onları tekrar ediyor olacağım ben zaten. Seni buraya hazırlıyor olacağım. Bak şimdi matematikte bu birinci ünite, ikinci ünitedeki bu çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, sayılar, kareköklü ifadeler ve sayılar. Bu kısma kadar, şu veri işlemeye kadar ki olan bölüm çok önemli. Tamam mı? Şu tekrarları yap. altıncı sınıf, beşinci sınıf ve yedinci sınıf tekrarlarını yap ki zaten şu kareköklü ifadeler ve sayılarla ilgili olan yapman gereken tekrarla üslü ifadeler ve sayılarla ilgili olan kısımda yapman gereken tekrar birbirinin aynısı. Bak burası, tamam mı? Şuradaki şu bölüm. Şu tekrarları yap. sekizinci sınıfa, sekizinci sınıf konularına sağlam bir şekilde gir. Lütfen not tut, tamam mı? sekizinci sınıfta bu konuları, pardon yaz döneminde bu konuları dinlemeye başladığında not tutarak ilerle, tamam mı? Sana uygun olan, anlattığını anladığın hocanın kanalı ile devam et, tamam mı? Ee, bu dediğim gibi şu çarpanlar, katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler çok çok önemli. Lütfen sindire sindire git bu konulara, tamam mı? Benim öğrencilerimin e, bu üç konuyla ilgili hiçbir şekilde eksiği olmamalı. Kesinlikle olmamalı.
Ve kimler derece yapacak diyorum. Tekrar yorumlarınızı aşağıya bekliyorum gençler. Ben çok heyecanlıyım. Benimle olun. Hoşça kalın.